Merhaba arkadaşlar. Tamamen oyun hamurundan yaptığım dev Plants versus. Zombies sürpriz yumurtamla karşınızdayım. Şimdi ceketinden başlayarak bu zombiyi yumurtamdan soyacağım ve ardından birbirinden ilginç sürpriz oyuncaklara birlikte bakacağız. Plants versus. Zombies son günlerde çok popüler olan bir oyun. Bilgisayarda, tabletlerde veya telefonlarda oynanabiliyor. Türkçe'ye bitkiler zombilere karşı olarak çevirebiliriz. Yumurtamın üzerinde bir zombi var ve işte bu da onun kravatı. Oyunda pek çok farklı zombi var. Bu gördüğünüz onlardan ilki. Zombiler kötü görünüşleriyle bilinirler. Bunun da dişleri bir felaketmiş gerçekten. Bu oyundaki amaç ne diye sorarsanız o da çeşitli bitkileri kullanarak bir zombi ordusunun evinize girmesini engellemek. Plants versus. Zombies oyununda pek çok farklı türde zombi var. Dansçı zombi, futbolcu zombi, balıkçı zombi gibi. Ama hemen hepsinin gözlerinin birbirine benzediğini söyleyebilirim. İşte böyle minicik göz bebeği olan büyük yuvarlak gözler. Diğer gözü de buradan alalım bakalım. Oyunda her yeni bölümün başında önce bir siren sesi duyuluyor. Ardından kalın bir ses "Zombiler geliyor" diyor. Kimileri için ürkütücü olabilir. Oyunla ilgili ilginç bilgiler vermek isteyen olursa yorumlar bölümüne yazsın lütfen. Evet, artık sürpriz yumurtamızın içinde neler olduğuna bakma zamanı geldi. İşte başlıyoruz. Yumurtam tamamen soyuldu. Görüyorsunuz bazı zombi oyuncaklarımız var.
Evet, onlardan biriyle başlayalım. Benziyor gibi görünse de bu oyunun oyuncağı değil. Farklı bir zombi oyuncakları serisi. Ve bakın ne buldum. Bir el. Olamaz. Bu zombi dansçı bir zombi. Tropikal bir adadan geliyor anlaşılan. Oyundaki zombilere gerçekten çok benzediğini söyleyebilirim. Az önce gösterdiğim eli şimdi yerine takalım. Doğrusu öyle çok da korkunç görünmüyor. Tuhaf göründüğünü kabul ediyorum ama korkunç değil. Onun elini sıkarken dikkatli olmak gerekebilir. Şimdi bir anime karakteriyle devam edeceğim. Öfkeli olduğu her halinden belli olan bir karakter çıkıyor. Bu genç kızın adı Maka. Giysileri çok ilginç. Anime uzmanı sayılmam ama bildiğim kadarıyla Maka iyi bir karakter. Her zaman başkalarına yardım etmeyi ve doğru olanı yapmayı önemseyen biri. Bir Minecraft kutusu açacağım. En popüler oyunlardan biri. Zombi çıkıyor. Alevler içinde zombi. Doğrusu bu figür çıktığı için sevindim çünkü bu bir zombi yumurtası. Fakat şu an bu figür neden alevler içerisinde onu bilmiyorum. Acaba güneş yüzünden alev mi aldı? Maşa ile devam edelim.
Acaba Maşa ne yapıyor? Anladığım kadarıyla Maşa burada bir doktor olmuş. Gördüğünüz gibi boyundan büyük bir ilaç şişesi taşıyor. Acaba kim hasta merak ettim. Koca ayı mı dersiniz? Maşa yardıma koşsun bakalım. Bir Maymoji paketi açacağım. Discord çıkıyor. Biliyorsunuz o bir pony değil, farklı bir yaratık. Ve bu figür Discord ama emoji yüzüne sahip. Discord gülüyor ama gülüşü biraz sahte gibi. Bir zombi figürümüz daha var. Bu zombi gelinlik giymiş. Gelin zombi. Sanki burada bir şey var. Şuna bakın. İçinden iskelet çıktı. Tek bir figürdü. Şimdi iki zombi oldu. Hem iskelet zombi hem de gelin zombi var. Bu zombi figürleri bayağı sürprizlerle doluymuş. Bu ikisi de pek mutlu görünüyor. Bir minyon figürümüz var. Bu da bir dansçı. Ama tabii dansçı zombiden daha şirin olduğu kesin. Bence zombiye bile dönüşse minyonlar hiçbir zaman korkunç olamaz. Hep çok neşeliler. Her zaman da bizi güldürmeyi başarıyorlar. Son sürprizim bir cicibiciler paketi.
Ne zamandır ışıklı cicibicilerden birini açmamıştım. Bir kutu mısır patlağı çıkıyor. Bu cicibiciler farklı. Hem kolye ucu olabiliyorlar hem de biraz büyükler. Çünkü içlerinde minik bir lamba var. Ve işte bir korku filmi sahnesi canlandırıyorum şu an. Özellikle karanlıkta eğlenceli olabilecek bir cicibici. Evet arkadaşlar, Plants versus. Zombies sürpriz yumurtamdan birbirinden ilginç oyuncaklar çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir.